Değerli izleyenler, 8 Ekim İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 1 numaralı Baba Selim öndeki safkan, arkadaysa Baba Runner var. Burak Koçoğulları idaresinde 1 Ekim'de çalışan safkanın 1000'i 1.05, 400'ü 26.2 oldu. 2 numaralı Botman dıştaki kır safkan, Little Queen ortada, Mokşa ise içte. Hikmet Tunç idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 638, 400 ise 25.5 oldu. 3 numaralı Can Yoldaşım içteki safkan, dışta Bank of the Sea var. Nasuh Aktaş idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 636, 400'ü 23.8 oldu. 4 numaralı Federer, Mertcan Akın idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. Federer dışta, içte ise Kitten Girl var. 637.8, 425.2 oldu bu çalışmada Federer'in. 5 numaralı King Ramcho Murat Durmuş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. Dıştaki safkan King Ramcho Mr. Lions'a içte. 852.8, 425.8 oldu bu çalışmada 5 numaralı King Ramcho'nun. 6 numaralı So Be It, Erdi Gökçe idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 850.5, 425.2 oldu bu çalışmada 6 numaralı So Be It'in. 7 numaralı Türe Bey Oktay Kızıldaş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 851, 426 oldu bu çalışmada 7 numaralı Türe Bey'in. 8 numaralı Bank of the Sea dıştaki safkan Can Yoldaşımsa içte. Alican İnan idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 636, 423.8 oldu. 9 numaralı Karamel Macchiato Murat Durmuş idaresinde 5 Ekim'de çalıştı. 852.6, 425 oldu bu çalışmada 9 numaralı Karamel Macchiato'nun. 12 numaralı Midnight Sky Tuncay Altunkılıç idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 636.7, 424.5 oldu Midnight Sky'ın. 13 numaralı Nucleus İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 1000'i 103.8, 426 oldu bu çalışmada.
2 numaralı Ulu Bey'i Menduh Çardaklı idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 1200'ü 1.25.6, 1000'i 1.11, 429 oldu. 3 numaralı Hasan, Enes Üstün idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 40, 400'ünü 26.3 yaptı. 4 numaralı Oyemer Uğur Levent idaresinde 6 Ekim'de Bursa'da çalıştı. Sprintinde 428.3 oldu 4 numaralı Oyemer'in. 6 numaralı Rüzgar Sesi Nuri Furkan Başdugan idaresinde 6 Ekim'de Bursa'da çalıştı. 1200'ü 1.26.4, 1000'i 1.10.9, 427.8 oldu 6 numaralı Rüzgar Sesi'nin. 7 numaralı Ertaha Kaan Yavuz idaresinde Bursa'da çalıştı. 2 Ekim'de çalışan safkanın 1000'i 1.12, 427.8 oldu. 9 numaralı Salih Dayı Nasuh Aktaş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 856.5, 428.5 oldu bu çalışmada 9 numaralı Salih Dayı'nın. 10 numaralı Yalgınay Abdülkadir Öksüz idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 643, 429 oldu bu çalışmada Yalgınay'ın. 1 numaralı Arif Can Enver Şimşek idaresinde 6 Ekim'de Ankara'da çalıştı. 641.9, 427.5 oldu bu çalışmada Arif Can'ın. 3 numaralı Serkan'ın oğlu içteki safkan, dıştaysa Cezmi Can var. Kuzey Çay'a Bakan idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 640.3, 427.3 oldu. 4 numaralı Dirlik Samet Çakar idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 641.4, 428 oldu 4 numaralı Dirlik'in. 5 numaralı Cezmi Can Serkan'ın oğluyla birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Cezmi Can Murat Ok idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 640.3, 427.3 oldu. 6 numaralı Güneş Kral Ferdi Kabadayı idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. Güneş Kral dışta, Faris Bey ortada, Aslan Tepesi ise içte. 642.2, 427.7 oldu bu çalışmada Güneş Kral'ın. 1 numaralı Altın Şimşek Müslüm Baydan idaresinde 6 Ekim'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 429 oldu sprintinde Altın Şimşek'in.
2 numaralı Ferhat Han Hüseyin Topsakal idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 857 428,5 oldu 2 numaralı Ferhat Han'ın. 3 numaralı Miri Miran 600'ünü 41 400'ünü 27.6 yaptı Mert Uyar idaresinde 5 Ekim'de yaptığı çalışmada. 5 numaralı Ahir Dağ Erhan Ok idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 641,5 427.7 oldu bu çalışmada. 6 numaralı Aksu Nehir Mertcan Çelik idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. Bu çalışma sonucunda 857 428.7 oldu. 7 numaralı Arzu Abdülkadir Öksüz idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 43, 400'ünü 29 yaptı. 8 numaralı Hızlı Pınar dıştaki safkan. İçte ise Tao Murat var. Hızlı Pınar Mehmet Göksu idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 41.7, 400'ünü 28 yaptı. 9 numaralı Uçan Ceren Bursa'da iç pistte çalıştı. Salih Ayçiçek idaresinde 6 Ekim'de çalışan safkanın 400'ü 29.3, 200'ü 14.3 oldu. 11 numaralı Eyüphan Gökhan İrem Bodur idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 40.8, 400'ünü 27.2 yaptı bu çalışmada. 12 numaralı Dağ Bey'i dıştaki safkan Eraslan'sa içte. Dıştaki Dağ Bey'i Hüseyin Topsakal idaresinde 6 Ekim'de 600'ünü 41.2, 400'ünü 27.7 yaptı. 1 numaralı Big Winner Enes Üstün idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 639.4, 426 oldu bu çalışmada Big Winner'ın. 2 numaralı Bayan Mahur Mertcan Akın idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 638.5, 425.5 oldu çalışmada. 3 numaralı Baş Hükümdar Dorukan Palaur idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 48.5, 400'ünü 24.2 yaptı Baş Hükümdar. 6 numaralı Mary Lex Ali Alpagut idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 638.2, 425 oldu safkanın.
7 numaralı Possibility Enes Üstün idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 37.5, 400'ünü 25.2 yaptı. 8 numaralı Real Force Dorukan Paloğlu idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 850, 400'ü 23.8 oldu. 12 numaralı Francian Barış Topçu idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.05.2, 400'ü 26.6 oldu bu çalışmada. 1 numaralı Full Throttle Murat Durmuş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 636, 400'ü 23.6 oldu 1 numaralı Full Throttle'ın. 2 numaralı Blue Thunder Ali Alpagut idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 51.5, 400'ünü 25.2 yaptı. 3 numaralı Hard Flood Abdülkadir Öksüz idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.04, 400'ü 24.4 oldu. 4 numaralı Kara Mehmet Necati Darçın idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 637.7, 424.7 oldu. 5 numaralı Obrada Alican İnan idaresinde 6 Ekim'de sahaya çıktı. 600'ünü 35.8, 400'ünü 23.4 yaptı Obrada. 6 numaralı Özenger Bekir Mert Mırık idaresinde çalıştı. 6 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 638, 425.2 oldu. 7 numaralı Saeta Nevzat Avcı idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 37.2, 400'ünü 24.6 yaptı Saeta. 1 numaralı Fly Tiffany Güven Özdil idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 639.6, 426 oldu bu çalışmada Fly Tiffany'nin. 2 numaralı Beaulieu Ferdi Kabadayı idaresinde 5 Ekim'de çalıştı. 852, 426 oldu bu çalışmada. 3 numaralı Muriçka Mehmet Gönültaş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ün 37.7, 400'ünü 24.7 yaptı Muriçka. 5 numaralı Bismilli Keje Nasuh Aktaş idaresinde 5 Ekim'de çalıştı. 639, 425.5 oldu bu çalışmada Bismilli Keje'nin.
6 numaralı Free Lucky Mehmet Gönültaş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 36.6, 400'üne 24.6 yaptı. 7 numaralı Yeğenim Ela Nasuh Aktaş idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.04.6, 400'ü 25.8 oldu bu çalışmada Yeğenim Ela'nın. 8 numaralı Kantalup Enes Üstün idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 638.8, 426 oldu 8 numaralı Kantalup'un. 1 numaralı Fellow the Leader Harun Gürgen idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 38.3, 400'üne 24.8 yaptı Fellow the Leader. 2 numaralı Menas Burak Koçoğulları idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 36.7, 400'üne 24.4 yaptı Menas. 3 numaralı Narayama Sefer Soysal idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 49, 400'üne 24.5 yaptı Narayama. 4 numaralı Native Gift Bursa'da çalıştı. Nuri Furkan Başdugan idaresinde 5 Ekim'de çalışan safkanın 850.3, 423.6 oldu. 5 numaralı Golden Koi Rahmi Can Polat idaresinde 6 Ekim'de hazırlandı koşuya. 638, 426 oldu bu çalışmada. 6 numaralı Sönmez İrem Feyzullah Avcı ile 1 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.05, 425.7 oldu safkanın bu çalışmada. 7 numaralı Prenses Parla Taygun Gökçe idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 637.6, 424.6 oldu bu çalışmada Prenses Parla'nın. 8 numaralı Rainfall Hüseyin Topsakal idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 851.3, 426 oldu. 9 numaralı Balım 1 Feyzullah Avcı idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 636.8, 424.8 oldu 9 numaralı Balım 1'in.
1 numaralı Acartay Murat Baydan idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 851.2, 424.4 oldu 1 numaralı Acartay'ın. 2 numaralı Akkaya Ateşi Alaaddin Külündik idaresinde çalıştı. 1000'i 1.02.5, 425.5 oldu. Akkaya Ateşi dışta, içteki ise Hot Flick. 3 numaralı For My Son Feyzullah Avcı idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. For My Son içte, Midnight Fire ise dışta. 637.3, 424.3 oldu For My Son'ın. 4 numaralı Green Red Harun Gürgen idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 641.8, 426.5 oldu bu çalışmada Green Red'in. 5 numaralı King Kong Hüseyin Topsakal idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 637.5, 425.3 oldu 5 numaralı King Kong'un. 6 numaralı Mr. Lion içteki safkan, King Ramcho ise dışta. Mr. Lion 6 Ekim'de yaptığı çalışmada 600'ünü 38.5, 400'ünü 25.8 yaptı. 7 numaralı Newcomer Berkay Bülbül idaresinde 5 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 36, 400'ünü 23 yaptı safkan. 8 numaralı Sert Tufan Ali Alpagut idaresinde 5 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 51.3, 400'ünü 26 yaptı Sert Tufan. 9 numaralı Afilli Kız İsmail Bayaki idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 850.8, 424.3 oldu bu çalışmada Afilli Kız'ın. 10 numaralı Glory Box Mehmet Gönültaş idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 638.2, 425 oldu. 11 numaralı Merlin Morlin Gökten Kayıp idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 640.7, 426.7 oldu Merlin Morlin'in. 12 numaralı No Heart Tuncay Altunkılıç idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 600'ünü 35.6, 400'ünü 23 yaptı No Heart. 13 numaralı Victor Kissy Samet Çakar idaresinde 6 Ekim'de çalıştı. 850.5, 424.6 oldu bu çalışmada 13 numaralı Victor Kissy'nin. Değerli izleyenler, 8 Ekim İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.